Niye aldınız? Şimdi şöyle bir şey var. Biz evde oturuyorduk. Bu Yunus arkadaşımı ben çağırdım. Benim arkadaşım hastalandı. Hastaneye gidiyorduk. Ben de evde alkol alıyordum zaten.
Alakalı hastaneye gidiyor olsam bile ki çok acil bir şey değil.
Yok, sıtma tuttu komiserim.
Bak anlatıyorum. Bu konuyla alakalı 112 ambulansı çağırırsın, hemen gelir.
Evet.
Sen niye götürüyorsun? Çok mu acil bir durumu?
Kimin? Ha, sıtma üşüme tuttu komiserim.
Arkadaşının durumu çok mu acil? Tamam bak anlatıyorum. Sıtma ya da üşüme acil bir konu değil. Bu sebeple ilgili 112'yi çağırsan zaten gelirler.
Biz bilmiyoruz komiserim şimdi ne olduğunu.
Ne demek bilmiyoruz?
Yok, sıtmanın üşüme bir anda böyle tribe girdi.
Biliyorsunuz, yapmayın.
Üşüme tribine girdi.
Tamam, 112'yi çağırırsın hemen gelir. Senin götürmen, bak bu yolda bunu yaşıyorsun ve sokağa çıkma yasağı var. Farkındasın.
Tamam, biliyoruz komiserim.
Bunu bildiğin halde yapıyorsan cezasını çekersin. Yapacak bir şey yok. Ve benden diyorsun ki bunları yapma, bugün görme. Yani suçu görme diyorsun. Ben böyle bir şey yapabilir miyim?
Ya komiserim biz hani tutup da kimseye bir şey yapmadık ya.
Bu konu farklı. Kanunda her suçun karşılığı bir ceza var.
Dışarı. Gel buraya sürücü.
Muayene ediyor yani ehliyet. Ehliyetli.
Üfle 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 tamam.